Savcıya yakın durup bize hizmet edeceksin. Sen bunu bir düşün. Bize cevabını ver.
Size benim güvenim yok artık.
Sen hep benim oğlanla muhatap olmuşsun. Bu meseleyle ilgili ilk defa konuşuyorum sana.
Baba biz bir kendi aramızda konuşsak kafayı yiyeceğim.
Bak, Soner de dinliyor. Sana biçtiğimiz gömleği giy, kılına zarar gelsin, bedelini öder. Teferruatını Ahmet anlatacak sana.
Hayır dersem?
O zaman telefonu üzülerek kapatırım. Bu konuşmayı da hiç yapmamış sayarım.
Baba bak, bırak burada bitireyim işte işini ya. Geldik sonuna kadar ya. Baba bir gözünü seveyim, bir dinler misin? Anlaşıldı baba. Anlaşıldı. Akgün. Ver lan cevabını. Hayır de.
Baban bile sevmiyor lan seni. Ayakkabılar hala çorapsız mı giyiyorsun lan Soner? Oğlum üşütürsün lan. Neyse. Cevabı bildin. Hayır.
Niye gülüyorsun lan?
Aa, Soner. Ah, ah. Aynı tas aynı hamam. Yine kafanın doğrusuna gittin. Kendi bildiğini okudun. Batırdın ya. Lan devlet sana operasyon çekecek birazdan. Suçüstü yapacak.
Lan siz bunu aramadınız mı?
Nasip ya.
GPS'li kelepçe lan bu. Ya ben basacağım artık bunun kafasına ya!
Sık lan! Lan sık! Bana bak sık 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 sık! Sen de izle ha. İzle. Kimin peşinden gittiğini gör.
Soner Bey, babanı duydun. Hem müsaade et, ben bir konuşayım ha.
Muzo Jammer'ı getir.
Aa, yakışıklı. Bir varmışsın bir yokmuşsun. Bak uçtu gitti sinyal. Ahmet abi ne konuşacaksanız çabuk konuş. 5 dakika sonra uçup gideceğiz buradan. Ya senle Akgün ya da sensiz. U2 muydu? Hangi gruptu lan o?
Hı, hı.
Boşalt.
Ne konuşacaksın? Aman mı diyeceksin?
Halil Sadi'yi duydun. Yanlış anlamalarla yönünü tayin etme oğlum.
Ne yapayım? Hangi yolu seçeyim? Savcıyı size mi vereyim?
Ya Akgün savcı kim? Seninle işi bittiğinde bir daha dönüp yüzüne bakacak mı sanıyorsun?
Şşş. Sen bana maval okuma. Bana yön tayin edecek son insansın sen artık. Duydun mu? Sen ilk virajda devrildin Ahmet Efendi. Senin yaptığını kimse yapmadı. O yüzden sus. Yoluna bak.
Ben yıllarca babamla beraber yürüdüm.
Hadi lan.
Bedel ödedim, bedel. Ama asıl sözü kime verdim biliyor musun? Rahmetli annene.
Ağzını alma.
Ablama dedim ki hayatın pahasına oğlunu koruyacağım, yapacağım da. Yapacağım da. Bak senden istedikleri şey çok basit. Savcı bunlar için çok önemli bir adamı kaldırdı. Tanık korumaya yerleştirdi. Nerede olduğunu çöz, sağ salim çık buradan.
Ne söyleyecekse şimdi söyleyecek. Gemi kalkıyor.
Akgün, ölmüş annenin mezarı üzerine yemin ederim. Bunların hepsi senin iyiliğin için oldu.
Adamın ismi ne?
Latif Coşkun.
Siz bulunca kaderi ne?
Ne yapacaksın lan? Nikahına mı geçireceksin?
Lan.
Akgün.
Beni ne zaman çıkaracaksın sen buradan?
İşte etinden sütünden faydalanacağız. Çayırlara salacağız seni.
Ya Soner Bey. Şimdi bu elektronik kelepçeyle olmaz. Önce ondan kurtulmamız lazım. Sonrası kolay.
Tamam, ben bilgiyi alınca size ulaşırım. Gelirsiniz burada atarsanız kendinizi sahile yüz yüze anlatırım ne bulduğumu. Ama gelirken yanınıza benim pasaportumu, garantimi kesin getireceksiniz, şartım bu.
Oldu paşam. Başka? Bilgiyi aldığında getirecekmişmiş. Dalga mı geçiyorsun bizle? Biz senin keyfini mi bekleyeceğiz? Babam 48 saat dedi. Tamam. Ondan sonra ben giriyorum devreye. Hesabını da ona göre yapacaksın.
Sen gölge etme. 48 fazla bile.
Bak yakışıklı olan.
Benimle oyun oynamaya kalkma. Eğer savcı şu elektronik kelepçe olayını sorarsa suya girdim, bozulmuştur dersin.
Ne diyorsun lan sen?
Hadi şimdi evine. Yanlış anlama Akgün'üm. Gerçekçi olsun diye.
Ulan ben senin yapacağını... Ulan inadına bulacağım lan o bilgiyi. Soner!